Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kıst maaş hesaplaması nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım. Kıst maaş arkadaşlar, diyelim ki kişinin tam maaşı var. Biz kişiye bir de kıst vereceğiz. Yani gün olarak bir maaş ödemesi yapacağız. O da yirmi iki gün olsun örneğimizde. Bu yirmi iki gün maaş hesaplaması nasıl yapılır ve bunun kesenek, kesenek hesaplaması nasıl yapılır? Gelir vergisi, damga vergisi kesintisi nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi aktaracağım. Başlayalım. Tam maaş verileri bende bulunuyor şu an. yirmi dört arkadaşlar bölü otuz çarpı yirmi iki. İlgili ayda arkadaşlar kaç gün varsa otuz günse otuza bölüyoruz. otuz bir gün varsa otuz bire bölüyoruz. Taban aylık katsayısı tam maaşı iki on dört bin iki yüz sekiz virgül yetmiş üç bölü otuz çarpı arkadaşlar bu şekilde. Ek gösterge şu an yok. Örnekteki arkadaşımızın maaş verilerinde sekiz yüz on üç virgül yirmi dokuz bölü otuz çarpı burada arkadaşlar kıdem aylık dokuz virgül yetmiş iki bölü otuz çarpı burada, evet. Özel hizmet tazminatı bulunmakta. İdari personel çünkü sıfır üç bölü otuz çarpı sonra ek ödeme bulunmakta. yedi bin yedi yüz altmış bir virgül altmış altı bölü otuz çarpı gün hesabı arkadaşlar. Evet, bir de ilave ödememiz var. on dört bin dört yüz doksan iki virgül doksan altı bölü otuz çarpı gün sayısı. Evet arkadaşlar, maaş hesaplaması bu şekilde. Kesenekler nasıl hesaplanıyor? Kıst maaşın kesenek hesaplaması arkadaşlar, sonrası personel olduğu için aylık tutar, taban aylık, ek gösterge, yan ödeme, kıdem aylık, bir de arkadaşlar özel hizmet tazminatı. Bunları topluyoruz. Bunları topluyoruz. Emek keseneği devlet olduğu için çarpı on bir emek keseneği oranı yüzde on birini alıyoruz. Tamam. Şimdi şurada sabitleyelim arkadaşlar. Çünkü verilerimiz aynı olduğu için.
Sağlık sigorta primi devlet yüzde yedi buçuk arkadaşlar. Aynı oranlar, aynı kalemler dahil oluyor. Emekli kesenek kişi yüzde dokuz arkadaşlar. Sonrası personel demiştik. Sağlık sigorta primi devletin aynısı, gelir kısmındakinin aynısı. Sağlık sigorta primi kişi yüzde beş. Evet, kesinlikle bu şekilde arkadaşlar. Gelir vergisi, gelir vergisi arkadaşlar aylık vergi matrahı. Aylık vergi matrahına giren kalemler aylık tutar, taban aylık, ek gösterge, yan ödeme, kıdem aylık, bir de idari görev ödeneği. Bunlardan arkadaşlar S G K kişileri düşürüyoruz. Bir de e, sendika, sendika kesintisi. Bunu düştükten sonra kalan rakam aylık vergi matrahıdır kişinin. Gelir vergisi de aylık vergi matrahının hangi dilimdeyse yüzde on beşte şu an. Vergi dilimi yüzde on beş. on beş bölü yüz. Ee, arkadaşlar bunu bu şekilde. Damga vergisi de damga vergisi matrahı sosyal haklar hariç demiştik. Bütün maaş kalemleri. Yani aylık tutar, taban aylık, ek gösterge, yan ödeme, kıdem aylık, özel hizmet, sabit ek ödeme, ilave ödeme, bunların arkadaşlar binde yedi elli dokuzunu alıyoruz. Evet, bu şekilde. Damga vergisi de bu şekilde. Şöyle bir bilgi aktarayım arkadaşlar. Gelir vergisi yüzde on beşini aldık ama şimdi istisna var biliyorsunuz. iki bin yirmi dört yılındaki istisna tam maaşta şayet gelir vergisi istisnası kaldıysa şu anki hesaplanan gelir vergisinden düşüyoruz. Tam maaşından kalmışsa. Damga vergisi de aynı şekilde tam maaştan kaldıysa e, damga vergisinden düşüyoruz. E, şayet gelir vergisi tam maaşa tamamı gittiyse gelir vergisi istisnası direkt yüzde on beşini alıyoruz. Damga vergisinden direkt yedi elli dokuzunu alıp binde yedi elli dokuzunu bitiriyoruz. Bu kısmı maaşta bu şekilde arkadaşlar. Biz, e, ben bu videoları neden sizlere e, aktarmaya çalışıyorum? Arkadaşlar maaş mutemetliği gerçekten güzel bir iş. Ben severek yapıyorum. Eminim sizler de severek yapıyorsunuzdur. Yani maaş mutemetliğini yapacağım diyorsanız yani ilk önce maaş kalemleri nasıl hesaplandığı, yani her bir maaş kaleminden hangi kesintilerin olduğunu bilelim. Bunları bilirsek, temelden bu şekilde gidersek emin olun e, maaş bordrosunu manuel bile hazırlayabiliriz. Çok kolay. Hani o konuda muhtemet arkadaşlar veya yeni muhtemetliğe geçmek, geçen arkadaşlar varsa hiç gözleri korkmasın. Gerçekten mutemetlik güzel bir iş. E, bence yapılması gereken bir iş. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hayırlı akşamlar.